Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? Selemin hükmü hakkında. Ve yesihu, sahih olur. Seleme, selemus selem, halen peşin <clears throat> ve mueccelen veresiye. Fîmâ o selem ki tekamele tamam oldu. Fihi o selemde hamsu 5 şaraite şartlar. En yekune <clears throat> en eğer yekune olursa medbuten zapt edilmiş bir sıfatı sıfatı ile ve en eğer yekune olur cinsen cinsi lem yahtalit karışmaz bihi onunla gayruhu onun dışında ve lem tedhulhu ona girmez naru ateş li ihaletihi onun ihalesi için. Ve en eğer la yekune olmaz muayyenen olmamaktan belirlenmiş olmamaktan la olmaz muayyenen belirlenmiş ve la olmamaktan muayyenin belirlenmiş. Sonra lisihatin sıhhati için sıhhatil müsleme selemin sıhhati için fihi onda 8 şaraite şartlar. Ve huve o şartlar en eğer yesifehu onu vasfeder. Ba'de sonra zikreder cinsihi onun cinsini ve nev'ihi onun çeşidini. Bir sıfatı sıfatıyla elleti o sıfat ki yahtelifu ihtilaf eder biha onunla themenu fiyatıyla ve en eğer yezkure zikreder kadrehu onun miktarını bima o miktar ki yenfi nefyeder cehalete bilgisizliği anhu onda. Ve in eğer kâne idi müeccelen oldu idi müeccelen veresiye zekara zikretti vakte vaktini mahallihi onun yerini. Ve en eğer yekune olur mevcuden mevcudu varlığı ende yanında istihkakı istikakı fil galibi genelde. Ve en eğer yezkure zikreder mevdi'i bırakılacak yeri kabdihi onun teslimi ve en eğer yekune olur themenu fiyatı ma'lumen belirlenmiş ve en yekun ve en eğer yetekabeda teslim alırlarsa kable önce teferruki ayrılmadan ve en eğer yekune olur akdu akid selemi selemin nacizen kesin la yedhuluhu ona giremez hiyaru muhayyerlik şartı şart.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.